Özlemek diyorum seni. Ne aralık gibi ne de başka bir mevsim. İçimi acıtıyor sensizlik güzel sevdam. Sarılıyorum sımsıkı senle hatıralara. Anılar yolculuğuna çıkıyorum. Sesin huzurum, bakışın cennetim oluyor. Azmettiricisi sen, faili ben bu aşkın. Bulutlarda buluyorum kendimi, İçim kıpır kıpır. Yüzümde kocaman tebessüm, koşar adım geliyorum sana. Umut istiyorum bir tutam, bir nebze tebessümlü sen ama yoksun. Sonra bir anda dağılıyor masal dünyam. Severek yeşerttiğim aşkı susarak gömüyorum anılara. Sessiz bir şarkı, cümlesiz bir şiir gibi, öylesine ağır, öylesine hüzün. İçimden fısıldıyorum, biliyor musun güzel sevdam? Ben seni, ben seni çok seviyorum, çok seviyorum.